Evet dostlar, herkese merhabalar. Motosiklet Ötesi olarak uzun zamandır sizlerle video paylaşmıyordum. İşin aslı motosiklet eğitimlerinden dolayı vakit bulamadım. Kusura bakmayın. Ama bomba gibi bir bölümle sizinle birlikteyiz bu hafta. Sizinle birlikte neyi inceleyeceğiz? Indian Scout modelini inceleyeceğiz. Indian'ın en çok satan modeli arkadaşlar. Ben de yaklaşık olarak üç bin beş yüz kilometre yol yapma şansına sahip oldum. Bu motorun hem rodajını yaptım hem de bol bol her koşulda sürüşünü gerçekleştirdim ve ondan sonra sizlerle bunu paylaşmak istedim. Çok özel bir bölüm olacak. Bugüne kadar biliyorsunuz hiç Indian'la ilgili bir paylaşım yapmamıştık. O yüzden eminim herkesin ilgisini çekecektir. Çok farklı bir motosiklet. Çok ünlü bir marka. Harley'den iki sene önce yani bin dokuz yüz bir yılında kurulan ilk firma aslında Chopper motosiklet firması. Günümüzde de halen çok beğenilen bir marka arkadaşlar Indian. Bu ailede en çok sevilen, en çok satılan modellerin başında da Scout dediğimiz bu aile gelmekte. Peki Scout'un bu kadar çok rağbet görmesinde, bu kadar çok dikkat çekmesindeki neden nedir derseniz, işin aslı burada karşılaştırma yapmadan geçmemek lazım. Görmüş olduğunuz Indian'ın bu modeli, bu ailesi Harley'de Sportster ailesine eşdeğer gelen motosikletler. Bildiğiniz gibi Harley Davidson son üç dört yıldır artık neredeyse Sportster hiç üretmiyor. Klasik anlamda bir Sportster üretmiyor. Pan America bloğunda kullandığı Revolution motorunun ayarlarıyla oynayarak, değiştirerek bin iki yüz elli C C'lik bu motoru Sportster S ve Nightster modellerinde kullanıyor. Gel gelelim Indian'da da bin yüz otuz beş C C'lik bir motor var. En azından bu modelde böyle. Yeni çıkan modelinde ise yani iki bin yirmi dört yılı itibariyle gelmekte olan bu sezonda modellerde bin iki yüz elli C C'ye çıkarttılar arkadaşlar. Ama burada önemli bir fark da şu: tork değeri olarak ve kendi segmentindeki en iyi hızlanma değerine sahip, deyim yerindeyse tam bir saplama makinesi arkadaşlar. Indian Scout'lar için konuşuyorum. Tork değerleri çok yüksek, vites aralıkları çok iyi arkadaşlar. Bu motosikletle çok güzel uzuyorsunuz. Net. Yol tutuşu çok çok iyi. Harley dediğim gibi Sportster ailesi artık bana göre bitik durumda. Çünkü klasik bir tarza sahip değil. Scout'un bence en büyük artısı görüntü olarak bir klasik chopper'a görüntüsüne sahip olması. Bana göre, benim kendi gö-, düşüncem bu. Yani ben gidip bir Sportster S ya da bir Nightster almam arkadaşlar. Bana hitap etmiyor klasik olmadığı için. Klasik biliyorsunuz Harley'in modellerini artık üretmiyor, üretemiyor. Çeşitli sebeplerden ötürü. O yüzden de benim tercihim dolayısıyla görüntü anlamına bakarsanız da Indian'dan yana olur tercih edeceğim konu. bin iki yüz elli C C'lik bir motosiklet alsam bunu kesinlikle düşünürüm. Motosikletin yani Indian Scout'ın bence görüntüsü bu anlamda çok tatmin edici. Bunun yanı sıra sürüş deneyiminden biraz size bahsetmem lazım.
Artı ve eksilerini bu yaptığım kilometreler neticesinde sizlerle dürüstçe paylaşıyor olacağım. Ben de bıraktığı bütün izlenimleri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir kere bu makine dediğim gibi bin yüz otuz beş C C, tam yüz beygir arkadaşlar. Yani tam masa Indian yüz on yedi kubiklik makinelerin beygirine yetişecek. Ee, o biliyorsunuz onlar da yüz yirmi bir mi yüz yirmi dört beygir mi ne? yüz on yedi kubikler. Bu alet bin yüz otuz beş C C bin dokuz yüz elli C C'lik makinelere kafa tutuyor diyebiliriz. Dediğim gibi seri ve hızlanma konusu segmentinde en iyi makine bu makine. Bunu kullandığınız zaman zaten hissediyorsunuz. Bir spor motosiklet gibi tepki veriyor arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. İkinci vitesteki hızı arkadaşlar tam yüz otuz kilometre. Diğerlerini söylemeyeceğim. Yani çok rahat istediğiniz her hıza çıkabiliyorsunuz. Uzun yolda hangi ara yüz kırk yüz altmış segmentlere çıktığınızı anlamıyorsunuz. Ben bu motosikleti hem şehir içi hem şehirler arası uzun yollarda da kullanma şansına bu anlamda da sahip oldum. Hem artçılı hem single olarak kullandım. Performansı çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Şehir içinde yani neredeyse genelde iki ve üçü kullanıyorsunuz vites olarak. Geri kalan viteslere bir ihtiyacınız kalmıyor. Yani vites aralıkları o kadar güzel ki altıncı viteste elli ile dahi altmış ile dahi gidebiliyorsunuz. İsterseniz, isterseniz iki ile de bütün sürüşü şehir içinde ağırlıklı olarak iki ve üçü kullanarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Motosikletin deposu arkadaşlar on üç buçuk litre. yüz kırk yüz altmış ortalama hızla otoban sürüşü yaptığınızda artçı da varsa arkanızda yüz seksen beş kilometre civarında, yüz seksen beş yüz doksan kilometre civarında yakıt tamamen bitiyor. Şehir içinde tabii ki daha düşük devirlerle sürüş yaptığınızda, daha düşük hızlarda gittiğinizde öyle söyleyelim, bu kilometre biraz daha yüksek. Yedek deposu yaklaşık üç litre arkadaşlar. Bununla da şehir içinde yirmi beş otuz kilometrelik bir menzil eğer yedeğe düşerse kullanıyorsunuz. Onu da dahil edersek şehir içinde iki yüz elli kilometre civarlarını çok rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama uzun yolda derseniz ki yüz yüz yirmi ortalamalarla gideceğim derseniz o zaman da menzil yaklaşık olarak üç yüz kilometreleri görüyor artık. Rahat rahat ulaşabiliyorsunuz bu kilometrelere. Ama full depoyu kullanmak kaydıyla. Ben şöyle söyleyeyim, yani yüksek devir, yüksek vites kullandığınızda ortalama yedi yedi buçuk litre yakışı var. Ekonomik modda giderseniz yüz kilometreler civarında sürüş yaparsanız doksanlar, yüzler, ara ara yüz onlar çıktığınızı varsayarak söylüyorum. beş buçukla altı arasında değişen yakıt değerleri söz konusu. Indian Scout'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi tork değerleri. beş bin dokuz yüz devirde maksimum torku olan doksan yediyi veriyor arkadaşlar. Bu gerçekten dehşet bir rakam. Çok iyi bir rakam. Bunun haricinde tam yüz beygir dediğim gibi ve bu yüz beygir gerçekten kendini hissettiriyor arkadaşlar. Bu modelde, yani iki bin yirmi üç modeline kadar olan versiyonlarında hiçbir asistan hizmeti yok. Yani sadece A B S var. Yani bu makine hard sürüşe, hard sürüş yapmak isteyenlere de çok çok uygun bir makine. iki bin yirmi dört modellerinde ise, yani şu anda gelmekte olan modellerde ise üç ayrı mod yerlerdeler. Yağmur modu var, spor modu var, tur modu var. Tabii ki A B S sistemi artı çekiş kontrolü de eklediler. Bu tabii bir tercih meselesi. Asistan hizmetler güzel ama dediğim gibi asistan hizmeti olmayan saf bir güç kullanmak istiyorsanız da iki bin yirmi üç ve öncesindeki modelleri Scout ailesinde değerlendirebilirsiniz. Bu da güzel bir alternatif. Motosikletin sürüş izlenimine gelirsek, devam edersek, yağmurlu havalarda çok kullandım. Yol tutuşunda hiçbir problem yok. Kısa bir şaseye sahip. Önde yüz otuz, arkada yüz ellilik bir teker ölçüsü var ki çok uyumlu olmuşlar. E, bu fabrika çıkış bir bobber motosiklet. Seçtikleri lastikler de bu formata uygun bir profile sahip. Bir başka özelliği de bu bobber'ı bu lastiklerle stabilize toprak yollarda sürülebilir olması. Peki bu motosikletin eksisi nedir diye sorarsanız, yani Indian'da Scout'ta her şey çok mu güzel? Rahatsızlık verebilecek yegane şey amortisör diyebiliriz. Bunun sebebi de bu motosikletin gerçekten de saplama makinesi olması. Yani otobana çıktığınızda, düzgün bir yola çıktığınızda bu motosiklet çok yüksek bir performans sunuyor. Amortisörleri de buna göre dizayn etmişler işin aslı. Küçük bir amortisörü var arkada ve e, şehir içinde bozuk yollarda gittiğinizde aşağıdaki tüm darbeyi hissediyorsunuz arkadaşlar. O kadar yüksek bir konfor beklemeyin. Aynı şey biliyorsunuz Harley'in Sportster ailesi için de geçerliydi. İkisi arasında kıyaslarsak bu Sportster'a göre Indian Scout modelleri daha sert amortisörlere sahipler. Ama gel gelelim iş otobana gelirse bu makine bu amortisörlerle tek kelimeyle mükemmel arkadaşlar. Pürüzsüz yolda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çok iyi viraj alıyorsunuz. Yol tutuşunu çok olumlu etkiliyor. Bunlar da bunun yanında sizin seçenek olarak değerlendirmede kullanmanız gereken kriterler olması lazım. Çok rahatsızlık veriyor mu şehir içinde konforunun, amortisörlerin bu kadar düşük olması derseniz, yani bu biraz da keyif meselesi, bir şey diyemiyorum. Beni çok rahatsız etmedi ama edenler de olacaktır. Ama dediğim gibi iş düzgün bir yola, otobana çıktığınızda değişiyor arkadaşlar. Tadından yenmiyor, onu söyleyeyim. Eksi olarak görebileceğimiz şeylerden bir tanesi nedir derseniz, Scout Bobber için söylüyorum bunu. Bobber'ın imajını tazeleyen şeylerden bir tanesi aynaların bulunduğu konum. Bu modelde biz biraz değişiklik yaptık ve e, Indian'ın kendi aksesuar grubundan bir Ape gidon aldık ve aynaları da yukarı taktık. Bu sayede yola okumaya devam ederek ayna kontrolünü de güvenli şekilde yapabilmeyi olanak sağladık. Standart haliyle evet imajı tazeliyor, güzel ama aynaların bulunduğu konum arkadaşlar aşağıda kalıyor. Dolayısıyla da aynalara bakabilmek, yolu okuyabilmek için sürekli kafanızı aşağıya eğip aynaları kontrol etmeniz gerekiyor. Bu da oldukça riskli arkadaşlar. Biz bu yüzden aynaları yukarı bir konuma aldık. Standart gidonuyla aynayı yukarıya aldığınızda kurtarmıyor. Muhakkak bir eğip gidon takmanız lazım. Gel dostum gel. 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 Ne haber? Biz kayıttayız ama. Evet, konumuza dönelim Indian'a. Peki bu Çok mu büyük problem? Yani güvenlik açısından bence problem. Ee, yoksa dediğim gibi görüntüsü on numara. Ee, bu şekilde gidondan aşağıya doğru sarkan aynalar takacaksanız ben size her zaman eğip gidon kullanın derim. Bu çok daha avantajlı, çok daha güvenli hale sürebilmenize olanak sunarak. Peki biz bu, bu gidona eğip taktık ve aynayı da yukarı aldık. Bir problem var mı? Bir tane problemi var arkadaşlar. Aynalar bu pozisyonda motosikletin biraz dışında kalıyor. Dezavantajı ne derseniz trafikte araçların arasından geçerken daha dikkatli olmanız lazım. Daha iyi bir kontrol yapmanız lazım. Aralardan çok stabil bir geçiş yapamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi aynalar motosikletin biraz dışında kalıyor. Indian bu konuda e, orijinal ayna yerleri de koymuş. Üzerinde var. Dilerseniz ayna alıp oraya da kullanıp yani gidon içerisinde aynayı tutabilirsiniz. Ben şahsen bu görüntüyü dışarıda sürüş yaparken, trafik dışında sürüş yaparken çok beğeniyorum. Çünkü aynanın dışta olmasında güzel bir artısı da şu an kör noktayı çok azaltıyor. Arkayı çok net görüyorsunuz. Artısı da var yani eksisinin yanında bu pozisyonda sürmeli. Gelelim başka sürüşle ilgili deneyimlerimize. Viraj nasıl? Scout tam bir viraj makinesi. Yani gerçekten çok sık virajları, çok sert virajları daha doğrusu çok güzel yol tutuşu sağlayarak dönüyorsunuz. Hem yüksek süratle sürüş yaptığınız otobanda hem köy yollarında, tali yollarda viraj yapmak bu motosiklete çok çok keyifli. Yatış açısı çok iyi arkadaşlar ve dediğim gibi vites ve tork değerleri çok iyi olduğu için performans sürüşlerinde, dağ yollarında, köy yollarında, virajlarda nadiren işin aslında dördü kullanıyorsunuz. Genelde dediğim gibi iki ve üç çok rahat, çok güzel bir randıman veriyor arkadaşlar. Motosikletin viraj kabiliyeti gerçekten bu anlamda çok çok iyi, onu söyleyeyim. Gelelim frenlere. Kapalı alanda yapmış olduğum acil durum frenleme testlerinde Indian Scout'ın frenleri son derece yeterli olduğunu söylemeliyim. Son derece standartlar dahilinde, hatta biraz da kısa mesafelerde duruş yapabilmekte. Önde çift pistonlu, arkada tek pistonlu bir fren sistemine sahip. Bu motosiklet için yeterli. Elbette önde çift fren diski de olsaydı efsane olurdu, yalan değil. Bu makineye yakışırmış. Frenler de kabaca bu şekilde. Motosikletin aydınlatma grubuna gelirsek orijinal farı son derece yeterli. İşinizi çok rahat görüyor. Biz buna L E D başka bir sisteme geçtik ama orijinali de son derece yeterli olduğunu belirtmek lazım. Bu motorda biz başka neler yaptık? Bu arkamda görmüş olduğunuz makine bir sisi bar koyduk. Yine Indian'ın kendi orijinal çift kişilik selesiyle değiştirdik. Bunu yapmamızdaki neden şu. Bobber'da orijinal fabrika çıkışına tek bir sele alıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Sisi bar olmazsa e, çantayı bir yere bağlama şansınız yok. O yüzden arkaya biz bir sisi bar koyduk. Yolcu selesinde Burada çanta taşımak için kullanabiliyoruz. Bu da güzel bir artı. Bu Indian'ın çift kişilik selesi de arkadaşlar bütün halde olan versiyonu da konfor açısından çok daha güzel bir konfor bize sunuyor. Ayrıca bir de üçgen çanta aldık. Bu da yine Indian'ın kendi aksesuar grubunda var. Bunu da oradan aldık. Evet, çok kaliteli, çok güzel bir çantası var. Burada da ufak tefek ıvır zıvırlarınızı atıyorum. İşte şarj aleti, buff, bandana, tişört, yağmurluk, ne bileyim. Böyle ufak tefek şeylerinizi çok rahatlıkla yolculuk sırasında koyup taşıyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir artı. Artı motorun da bence görüntüsüne çok yakışan bir çanta yapmışlar. Çok şık duruyor o üçgen çanta. Haricinde başka bir aksesuar koymadık. Koruma demiri var üzerinde. Bir de tabii ki arka yolcu ayaklıklarını aldık. Standart halinde yok. Bunu ekstradan alıyorsunuz. Onu öyle takıyorsunuz. Çünkü ilk aldığınızda bu modelde bu bobber olduğu için single geliyor artık. Single bir versiyon. E, tek kişi bir versiyon. Motosikletin periyodik bakım aralığı da çok önemli bir detay var. Biliyorsunuz Harley'de sekiz bin kilometre bir bakıma gidiyoruz. Indian'da periyodik bakım aralığı kullanma kılavuzuna göre on altı bin kilometre. Evet, yanlış duymadınız. Tam on altı bin kilometrede bir bakıma giriyorsunuz. Ben yurt dışı özellikle Indian kullanan insanlara çok ulaştım. Bu konuda bir şikayetiniz var mı? Motorla ilgili bir problem yaşıyor musunuz? Teknik durumu nedir diye çok araştırdım. İşin aslı kullanan herkes çok memnun. Challenger sahibi ve tam iki yüz yetmiş bin kilometre yapmış bir biniciye ulaştım. Onunla çok konuştum. Böyle ciddi bir şekilde bir arıza bilmem ne söz konusu olmamış artık. elli bin yetmiş binlerdeki kilometreye sahip Scout sahiplerine, Indian Chef modeline sahip, e, bazı arkadaşlara ulaştım. Dediğim gibi daha bunu üç bin beş yüz kilometre kullandım. E, hani uzun dönem bir test yapma şansım olmadı. Sonuçta bu motosiklette benim öğrencim olan değerli dostum Fatih'e ait. Kendisi de mükemmel bir insan. Çok güzel bir motosiklet seçmiş bana göre. Çok da keyif alacağını düşünüyorum. Fatih'le artık böyle konuşarak, sürerek yaşarsak problemler, bunları da sizlerle paylaşırım. Indian Türkiye'nin şu an Polaris kendi bünyesinde dediğim gibi satışlarına başlamış durumda. Burada da servisi Orçun Usta'ya verdiler. Bu da çok iyi bir isabet oldu. Artık çok iyi bir yetkili servise sahip. Orçun'u biliyorsunuz zaten camiada. Bu anlamda da gerçekten çok isabetli bir karar verdiler. Motosikletin genel olarak baktığınızda Indianların çok derli toplu bir motor bloğuna sahip olduğunu görürsünüz. Bu Scout ailesinde de geçerli arkadaşlar. E, işçilik kalitesi gerçekten çok güzel motosikletin. Bunun yanı sıra yani eksi olarak diyebileceğim aklıma şimdi gelen ne var? Abi şeye gıcık oldum. Yani sol sağ sinyal veriyoruz ya. Harley'de biz alışmışız böyle tık tık basmaya. Bu modelde yok arkadaşlar. Böyle Japon gibi çat çat yapıyorsunuz. Bu biraz sinir bozucu. Bir de selektör yapmak için açıp kapatıyoruz. Belki ileride onu da dokunmatik çat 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 basabileceğiniz formata çevirirler. Gördüğüm eksi olarak söyleyebileceğim şeyler hep böyle şeyler arkadaşlar. Yani böyle çok Bariz, aa, çok, çok kötü diyemiyorum veya şu çok büyük bir problem diyemiyorum. Yani bana genel anlamda Indian Scout nasıl derseniz ben çok beğendim arkadaşlar. Videonun başında da söyledim. Bana göre Harley Sportster ailesi bitmiştir. Indian Scout ailesiyle bu açığı çok güzel kapatır. Görüntü anlamında söylüyorum, klasiklik anlamında söylüyorum. Hitap eder. Motosiklet çok seri. Tekrar ediyorum, kendi lasmanında, kendi klasmanında öyle söyleyelim. En seri hızlanan motosiklet. Bu da çok büyük bir artı yine. Tork değeri yine çok yüksek. Bu segmentte yine en yüksek torka sahip makine. Dediğim gibi bin iki yüz elli C C'lik iki bin yirmi dört modellerine yeni gelen, bu yılki gelen modellerde de yüz on bir beygir arkadaşlar. yüzde on bir beygir daha artmış. Yani dediğim gibi utanmasalar yüz on yedi kubik Milwaukee'lere yetişecekler. Onlar yüz yirmi bir yüz yirmi dört beygir biliyorsunuz. Ee, adamlar bin iki yüz elli C C'de bin dokuz yüz elli C C kovalıyorlar. Oradan bir kıyaslama yaparsınız. Ee, onun haricinde arkadaşlar motosikletin dediğim gibi yol tutuşuyla ilgili hiçbir olumsuzluk söylemem söz konusu değil. Ben çok memnun kaldım. Yani beni hiç üzmedi. Ne düşük hızda ne yüksek hızlarda gerçekten tatmin edici çok iyi bir yol tutuşu performansı var. Bunda tabii kısa şase olması çok büyük bir artı. Yere yakın bir motosiklet. Bunun da altını çizelim, belirtelim. Yani Scout ailesi Bobber özellikle oldukça yere yakın bir motosiklet. Kısa boylu arkadaşların da çok rahat kullanabileceği bir motosiklet. Bu anlamda bir avantaj. Sport kontrol ileride olması da güzel bir artı. Scout ailesinin dediğim gibi Bobber haricinde alabileceğiniz başka seçenekleriniz de var. Onlara da gidip bakabilirsiniz. Indian'ın yeri de bu arada Kızıl Toprak'ta arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz Fatih var. Gidin kendisiyle bir muhabbet edin. Size anlatsın. Daha güzel detayları verir. Bu arada Fatih'le de bir araya gelip Indian'ın tarihçesini içeren bir kayıt da yapacağım sizler için. Hani burada çok detay girmedim ama Indian hakkında, e, söylemem gereken bir şey de Türkiye'de ne hikmetse Hintli motosiklet falan diye çok <laughs> değişik yorumlar var. Arkadaşlar Indian aslında ismini alış nedeni yani Amerikan yerlilerinden almış arkadaşlar. Amerikan yerlilerini kastediyor. İlk yerli üretim olduğu için alarak kullanıyor ve logosu da Kızılderili logosu arkadaşlar. Hani Türkiye'de yanlış bir algı da oluşmuş böyle ama aslında bu iş böyle değil tabii. Bunu da bilmek lazım. Tüm bu detayları işte Fatih'le paylaşıyor olacağız sizlerle birlikte. Merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bilgim dahilinde burada atladığım bir konu varsa bunları da paylaşırım sizle. Indian Scout'ı beğendim mi derseniz evet çok beğendim. Ee, tavsiye eder misiniz diye sorarsınız. Evet tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir motosiklet, güzel bir marka. Onu da belirtelim. Türkiye'de de bence çok önemli bir açığı kapatacak bir aile serisi, Scout serisi. Diğer modelleri dediğim gibi deneme şansım olmadı ama böyle bir fırsatım olursa bunu da buradan, bu kanaldan sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şahsen e, Challenger, Roadmaster gibi, e, Dark Horse gibi aile üyelerini de görmek isterim. O makineler de çok dışarıdan bakıldığı zaman heybetli ve güzel gözüküyor. Kullanıp görmek lazım ama bir şey söyleyemiyorum. Bildiğiniz gibi gidip iki yüz kilometre motosiklet kullanıp bir yorum yapmıyorum ben. Ee, şöyle bin beş yüz iki bin kilometreler, minimum bin kilometre kullanmış olmam lazım ki size bir şeyler aktarabileyim. Artı ve eksini söyleyebileyim. En önemli soruya gelelim. Muhtemelen bunu soruyorsunuz. Indian'ın sesi nasıl? En azından şunu söyleyebiliyorum. Dark Horse, Challenger, Royal Master modellerinde stok egzozla çalıştırdığınızda Harley'den daha fazla ses çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Egzoz seçenekleri Harley ile aynı arkadaşlar. Harley'e egzoz üreten tüm firmalar Indian'da egzoz üretiyor arkadaşlar. Bomba şöyle bir bilgi size paylaşayım. Indian'da bu Scout Bobber'da biz Freedom egzoz siparişini verdik. Ee, geldiği zaman sizler için kısa bir videosunu çekip gerisi short video dediğimiz sistemde hem YouTube'da hem Instagram hesabımda paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Çok müthiş bir sesi var. Freedom egzozu da short versiyonunu kullanan tek biz olacağız gibi gözüküyor. Bu da çok keyifli. Çünkü ben e, dinlediğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla müthiş bir ses. E, buradan da bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Yani ses olarak da hiç düşünmeyin. Gerçekten bir V-Twin sesini alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. E, gerçekten keyif alırsınız bu anlamda da. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde de tekrar görüşmek üzere diyorum. Bu sefer Breakout yüz on yedi ile geliyor olacağım karşınıza büyük ihtimalle. Hadi bakalım, görüşmek üzere.